Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün çok heyecanlı olduğum bir videoyla karşınızdayım. Başlıktan da gördüğünüz üzere HedefiniçinUyan serimize devam ediyoruz. Biliyorsunuz bu seriye Aralık'ta başlamıştık. Aralık boyu her gün erken uyanıp ders çalışmıştık. Şubat'ta tam 4 hafta. Ben de dedim ki bu 4 hafta yine bu seriyi uygulamaya koyalım ve hep birlikte erken kalkıp ders çalışalım. Onun dışında başlıktan da gördüğünüz arkadaşlar bu videoda çekiliş hediyesi olacak. Çekilişin detayları da videonun sonunda olacak zaten. Şimdi arkadaşlar Şubat'la birlikte Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. Yani sınava yaklaşık 5 ayımız kaldı diyebiliriz. Ve eminim yavaş yavaş stresler, şu bitmiyor, şunda hala eksiğim var. Yani ben kendim hatırlıyorum bu zamanlarda düşündükçe aklıma eksikliklerim geliyordu ve bir türlü oturup çalışamıyordum. Hani sadece onlar geliyordu aklıma, böyle eksikliklerimi not alıyordum. Bir türlü o vakti bulamıyordum. Daha doğrusu ben kendim için vakit yaratmıyordum. Erken uyanmanın en güzel faydalarından birisi bu arkadaşlar. Siz şu anda kendiniz için bir vakit yaratacaksınız. Günde normalde atıyorum 6 saat mi 7 saat mi çalışmak istiyorsunuz? Şubat'ta bu süreyi neden 8-9 yapmayasanız? Sınava kaldı 5 ay arkadaşlar. Bu 5 ay kendimizi sıkacağız. Çalışma saatlerimizin sınırlarını zorlayacağız. Ve emin olun gerçekten bittikten sonra hepsine değiyor arkadaşlar. Sınavdan sonra pişman olmayın. Gerçekten o sınav bittikten sonraki ertesi sabah uyanınca tamam ya ben elimden geleni yaptım. Hani artık sonuç ne gelirse gelsin ben bu sonuca tamamım. Yani bu hisle sınava girmeniz gerçekten o kadar önemli ki ve sınavdan sonra da kendinizi iyi hissetmeniz için, pişman olmamanız için sadece sizden 4 hafta istiyorum. Şu ana kadar hiç erken kalkmayı denememiş olabilirsiniz veya Aralık'ta katılmışsınızdır ama yarım yamalak götürmüşsünüzdür. Bu sefer sizden çok daha disiplinli, çok daha istekli olmanızı istiyorum. Yani şöyle düşünün arkadaşlar, üniversiteye gireceksiniz veya istediğiniz bölüme gireceksiniz ve ondan sonra gerçekten sevdiğiniz bir alana odaklanmış olacaksınız. Bir daha hiçbir zaman o test kitaplarını çözmeyeceksiniz. Tamamen kendi ilgilendiğiniz ve sevdiğiniz alan hakkında araştırmalar yapıyor olacaksınız. Aralık'taki HedefiniçinUyan serimizde de bahsetmiştim arkadaşlar. Özellikle lütfen sabah erken kalktığınızda kaçtığınız şeyleri koyun. Yapamadığınız sorular biriktiyse, özellikle tekrar etmeye ihtiyacınız olan bir ders varsa ve sürekli bundan kaçıyorsanız, yani yeni konu çalışmak hep daha eğlenceli. Sonuçta yeni netim artacak, işte bu soruları çözmeye başlayacağım diye hissediyorsunuz. Ama o eski işlediğiniz konular ne olacak? O eski yaptığınız konuları siz düzenli bir şekilde tekrar ettiniz mi? Bence Şubat'ta HedefiniçinUyan serisini bu amaçla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Eğer sözel veya eşit ağırlık öğrencisiyseniz sözel derslerin tekrarını buna ayırabilirsiniz. Eğer ayt matematikte geriyseniz ve başlamadıysanız arkadaşlar oturun sabah, her sabah 4 hafta boyu 1,5 saatlik bir ayt matematik periyodu yapın. Yani bu sizi o kadar çok geliştirir ki. Genel olarak HedefiniçinUyan serisi bu şekilde arkadaşlar. Zaten ne kadar heyecanlı olduğumu bence anlatış tarzımdan da anlıyorsunuzdur. Şimdi size yeni hazırladığım şablonu göstermek istiyorum. Şubat'ta HedefiniçinUyan serimizin şablonu bu şekilde arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar beni uyandıran hedef.
Ben ne için uyanıyorum? Benim erken kalkmak için sebebim ne? Bu çok önemli bir soru arkadaşlar. Eğer siz o hedefinizi, amacınızı gerçekten kalpten istiyorsanız, kendinizi gerçekten bir gün orada görmek istiyorsanız, hayaliniz neyse arkadaşlar, siz ona gerçekten ulaşmak istiyorsanız emin olun onun için sabah erken kalkarsınız. Kimse kalpten istemediği bir şey için kalkmaz arkadaşlar. Ama siz o hedefe gönül verdiyseniz, gerçekten kendinizi bir gün orada görmek istiyorsanız ve bu sınav sürecini başarılı bir şekilde atlatmak istiyorsanız, bu beni uyandıran sebep ne sorusunun cevabını buraya yazıp gerçekten Şubat boyu erken kalkarsınız. Onun dışında arkadaşlar uyanma saat hedefim diye bir kısım yazdım. Bu HedefiniçinUyan serisinde benim sizden isteğim, normalde 8'de kalkıyorsanız 6'da kalkın. Normalde 9'da kalkıyorsanız 7'de kalkın. Yani burada biraz sınırlarınızı zorlayabilirsiniz. Bunu kendiniz belirleyin. Ama en az 2 saat erkenden uyanıp gerçekten normalde gün içinde olmayan ekstra 1,5 saat çalışmayı dersinize katın. Daha sonrasında arkadaşlar altta bir kurallar bölümü görüyorsunuz. Birinci kuralımız sabah telefona bakmamak. Ben kendi sınav senemde de sabah uyandığımda eğer yataktan kalkamıyorsam, eğer ders başına gelemiyorsam bunun tek bir sebebi ve tek bir düşmanı oluyordu. Bu da telefona bakmak arkadaşlar. Kalkın yataktan, yatağınızı toplayın, elinizi yüzünüzü yıkayın ve tek odağınız ders olsun. Tek odağınız o eksiği tamamlamak. Hani artık siz sabah kalkınca ne yapmak istiyorsanız uyanınca aklınız telefona gitmesin. Sizin başka bir hedefiniz var. Sizin bu 5 ay için odaklanmanız gereken daha temel bir hedef var. Onun dışında 2 ve 3. maddeleri boş bıraktım. Buraları siz kendiniz doldurabilirsiniz. Hani siz kendinizi disipline sokacak 2 tane kural koyabilirsiniz. Onları size bıraktım. Ve son olarak 4. kuralda topluluk sekmesine yorum yazmayı unutma. Ben her sabah arkadaşlar topluluk sekmesine mesaj gönderiyor olacağım. Günaydın mesajı. Sizden isteğim de çalışmanızı bitirince 1,5-2 saat verimli o çalışmayı yaptıktan sonra gelin topluluk sekmesindeki sabah günaydın mesajında yorumlarda hep birlikte konuşalım. Siz o sabah ne yaptınız? Verimli geçti mi? Bu süreç sizin için nasıl ilerliyor? Ve son olarak arkadaşlar bence bu şablondaki en yeni kısım ne kadar verimliydim kısmı. Şimdi bu ne kadar verimliydim kısmında arkadaşlar 4 yer ekledim. Süper, yeterli, daha iyi olmalı ve uyanamadım. Buradaki 4 kutucuğu boş renk bıraktım arkadaşlar. Bu boş renkleri siz hani kendiniz mesela süper diye mavi dersiniz, yeterliye kırmızı dersiniz ve her gün uyandığınızda o günkü sabah çalışmanızı tamamladıktan sonra eğer o gün süper satıyorum kırmızıya boyarsınız. Yeterli ise maviye boyarsınız. Bu şekilde kendinizin ne kadar verimli olduğunu da bu şablonu doldurunca görmüş olursunuz. Uyandığınızda bu kutucuklara tik atabilirsiniz veya hani eğer telefona bakmama görevini gerçekleştirdiyseniz tik atabilirsiniz. Geri kalan kutucuğu da verimlilik oranınıza göre rengiyle doldurabilirsiniz. Eğer bu gösterdiğim şablonu çıktı almak veya daha detaylı incelemek isterseniz aşağı açıklamalara PDF linkini bırakacağım. Son olarak çekiliş kısmına gelecek olursak. Tam 20 kişiye deneme paketi hediye etmek istiyorum. Peki bu deneme paketi ne? Biraz bunun içeriğinden bahsetmek istiyorum size. Yeniden YKS diye bir ekip var arkadaşlar. Her 6 haftada bir deneme paketi çıkarıyor ve bu deneme paketinin içerisinde 7 tane deneme oluyor.
Paket 1, paket 2, paket 3 şeklinde her 6 haftada bir deneme paketlerini çıkarıyorlar. Ben 15 kişiye paket 4, 5 kişiye de paket 5 hediye ediyor olacağım. Mesela paket 5'in içinde 4 tane tyt, 3 tane de ayt denemesi var. Ve bunlar size bir tane takvimle geliyor. O deneme takviminde siz hangi denemeyi hangi günlerde, hangi aralıkta çözmelisiniz onu görüyorsunuz. Ve daha sonra denemeyi çözdükten sonra da online optiğe kodluyorsunuz. Her denemenin tek tek çözümü yapılıyor arkadaşlar. İster canlı derslere girin ve orada her dersin hocası size çözsün ve anlık olarak sorularınızı sorun. Programınız uymuyorsa daha sonra video kayıtlarını izleyebilirsiniz. Buna ek olarak da pakete 2 tane psikolojik danışmanlık seansı hediye arkadaşlar. Ben yeniden YKS'nin Instagram'ını ve internet sitesini aşağıya açıklamalara bırakacağım arkadaşlar. Eğer aranızda sorusu olanlar falan olursa aramaktan hiç çekinmeyin. Gerçekten çok ilgililer ve size de çok daha detaylı bilgi verirler. 20 kişiye deneme dağıtacağımız çekilişe katılmak için arkadaşlar sizden isteğim kanala abone olmanız, videoyu beğenmeniz ve de tabii ki HedefiniçinUyan serimize katılmanız. Ek olarak da yorumlara sizin hedefiniz ne? Şubat'ta kaçta kalkmak istiyorsunuz ve sabah kalktığınızda ne yapmak istiyorsunuz? Bunu yazmanızı isteyeceğim arkadaşlar. Daha sonrasında da çekilişte seçtiğim 20 kişiye bu deneme paketini gönderiyor olacağım. Çekilişin sonuçlarını da bir hafta içerisinde açıklamayı düşünüyorum. Katılmak istiyorsanız yorumlarda hedefinizi, seriye katılacağınızı belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone değilseniz yine aşağıdan abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Umarım sizin için çok faydalı bir seri olur. Topluluk sekmesinde 1 Şubat sabahı başlıyor olacağız. Yorumlarınızı ve günaydın mesajlarınızı da bekliyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.